Ali abi, Çengelköy'deyiz. Bizim aşık olduğumuz bir semt. Bizim çok sevdiğimiz bir semt. Çengelköy'de Tarihi Çınaraltı'ndayız. Tarihi Çınaraltı'nın belki hiç oturulmayan bir masası şu anda yanımızda. Az ileride Beylerbeyi var. Orası da kibarların semti. Biz bugün merhum milli şairimiz Mehmet Akif'i konuşmaya niyet ettik. Nasibe bak ki Akif de bir dönem Beylerbeyi'nde yaşamış.
Sen Akif'in esas isminin Mehmet Ragıf olduğunu biliyor musun?
Ragıp'tır abi o.
Ragıf. Ebced hesabına göre 1200...
Dur dur. Tokluoğlu, iki çay, iki de sandalye alalım. Ali abi, Akif'i konuşacağımız bir program inşallah niyet ettik. Yani klasik olarak sormak istemiyorum, hani Akif'ten biraz bahsedebilir misiniz gibi değil de. Yani şiire başlaması, gençliği, çocukluğu mesela, çocukluğunu merak ediyorum. Akif ya haşere miydi yoksa Akif olgun birisi, ne bileyim mütevazi birisi, başarılı birisi.
Neyini merak ediyorsun?
Çocukluğunda da böyle miydi acaba?
Haşarı haşarı. Eşref Edip'in kitabında vardı. Akif 8 yaşlarında sabah namaza Fatih Camii'ne gidiyorlar. Orada böyle ne yapsam da babamın görmediği anda kaçsam derdinde. Zaten çok hareketli bir çocuk. Yağlı güreş yapıyor, kısmet giyiyor. Öyle bir sportmen tarafı da var. Hayatı boyunca aslında o heyecanı taşımış. Yani haşarılık kısmı belki olgunlaşmayla beraber azalmış olsa da mücadelenin içinde olmak için İnsanın statik enerjiden kinetik enerjiye sürekli dönen bir tarafının olması gerekiyor. Monoton olmaması gerekiyor. Akif'te o var. Akif'in bildiğimiz ilk şiiri 35 yaşında yayınlanıyor. Yani normalde şiire başlama yaşı çok daha erkendir. Muhtemelen Akif şiiri olgunlaşana kadar bir yerde yayınlamadı. Kimin rahle tedrisinden geçtiği tartışılır. Divan şairi değil, aruzdan istifade ediyor. Mithat Cemal Kuntay'ın kitabında beraber şairi azam Abdülhak Hamid'in evine Çamlıca'ya gittiklerinden bahsediyor. Mesela Abdülhak Hamid çok onların yüzüne bakmıyor. Mesela ondan çok kederlenmiş Mithat Cemal. Hani ikisi de şiir yazıyorlar, şiirlerini göstermek istemişler ama üstattan çok bir karşılık taltif görememişler. 35 yaşları gibi, yani bu Darülfünun süreçlerinden, Baytar Mektebi süreçlerinden sonra şiir yazdığını Sebilürreşat'ta Sırat-ı Müstakim'de biliyoruz. Ama önceki dönemi hareketli bir adam.
Eyvallah. Peki Mehmet Ragıp'a gelelim abi.
Mehmet Ragıf'ın sebebi şu. Normalde tarih atmak diye bir şey var. Ebced hesabına göre. Bu çeşmelerde, hitabelerde de mesela vardır. Birçok camide vardır, kitabelerinde yazılır. Bir beyit tarihi aslında yazılmıştır. Mehmet Ragıf isminin sebebi 1290 Hicri yılında doğmuş Fatih Sarıgüzel'de Mehmet Akif. 1290'a tekabül eden bir isim olduğu için Ragıf. Ragıf yufka demek, yumuşak demek. Ama tabii ki söylemesi zor ve yanlış telaffuzla, yanlış isimlendirmelerle karşılaştığı için Mehmet Akif daha küçük yaşlarından itibaren Akif ismini kullanmaya başlıyor zaten. Yani şiirden sonra müstahar isim olarak kullandığı bir isim değil, daha küçüklüğünden itibaren kullanmaya başladığı bir isim Mehmet Akif.
Kendisi mi tercih ediyor bunu yoksa insanlar hani Ragıp'a Akif olarak mı?
Kendisi tercih ediyor. Yok, kendisi tercih ediyor.
Eyvallah.
Çocukluğunda şöyle bir anekdot var. Akif'in bütün hayatına etki edecek bir unsur. Mehmet Akif'in eserlerinde, yazdığı nesirlerde, şiirlerinde hep gördüğümüz bir mektepli medreseli çatışması var. Medreseli ve mektepli çatışmasının unsurlarından bir tanesi kendi evinde yaşıyor. Babası İpekli Tahir Hoca medresede bir alim. Annesi de babası gibi, Tahir Hoca gibi bir alim olmasını istiyor. Ama baba unsuru devreye giriyor. Evde o eğitimi kendisi vermekle beraber çocuğunun mektebe gitmesini istiyor.
Yani hem medreseli hem mektepte oluyor.
Tabii ki evde medrese eğitimini tahsil ediyor. Babasından hafızlık tahsilinde bulunuyor. Tabii bitiremiyor. Onu 20'li yaşlarının sonlarına doğru Adana'da baytarlık yaparken 6 ay gibi kısa bir sürede hafızlığını ikmal etmiş. Ama medrese eğitimini, genel bilgileri oradan elde ediyor. Sonra babası çok erken yaşta vefat ediyor Akif'in. Dolayısıyla eğitimi hızlıca bitirip hemen maişetini temin etmek zorunda. Dolayısıyla da hızlıca mezun olabileceği okul olan Baytar Mektebi'ne giriyor. Kısa bir sürede orayı bitirdikten sonra da Edirne'de, Adana'da, farklı şehirlerde Akif'in baytarlık yaptığını görüyoruz. Yine işte güreş hayatın hep bir döneminde var. Onunla beraber Akif'in hayatına özellikle Edirne bölgesinde işte arkadaşlarından bir tanesinden eşek rica edip alıp köyleri gezip efsaneleri derliyor. Sonra döndüğü zaman işte Türk köylerinde dinlediği efsaneleri, hikayeleri insanlara anlatıyor. Mehmet Akif'in hayatındaki birçok unsur sonra sanatına yansıyacak zaten.
Eyvallah. Şimdi Akif'in mütefekkir yönü var. Özellikle söylediği bir cümle var. Bizim için çok önemli. Benim için iki mukaddesat vardır diyor. Din ve dil. Bunu biraz açabilir miyiz abi?
Şöyle dönem itibariyle baktığımız zaman Osmanlı'da teceddüt, yani yenilenme, kendini yenileme, ileriye gitme hareketi için 3 temel yaklaşım var.
Burada duralım abi. Çayımız yok malum. Çayımızı alalım. Eyvallah. Teşekkür ediyoruz abi.
Abi ellerine sağlık.
Sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Bu manzara ve bu mekan çaysız olmaz.
Çaysız olmazdı. Biliyorsun zaten çay Dostlar Kıraathanesi programıyla birlikte tüketilmeye devam ediyor. Özür dilerim abi, böldüm.
Heyecana getirdin beni, çayı döküyordum. Ben dallandıracaktım, sen yine lafı ağzıma tıktın ama.
Yok yok, bugün dallandırma günü abi.
Bugün dallandırma günü mü?
Akif'i hem ballandıra hem dallandıra dallandıra anlatabiliriz.
Üç temel hareket var münevver aydın kesimde. Bir tanesi geçmişi ve kültürü tamamen reddedip batılılaşma, garpçılar. Bir tanesi yüzünü Türk'e dönmek. Türk'e dönmekten kastettiğim şey tamamen Türk kültürü üzerinden bir Turancılık, Türkçülük akımının peşinde koşmak. Özellikle İttihat ve Terakki'nin de bunda ciddi manada etkisi var. Ziya Gökalp'lerin vesaire. Bir tanesi de İslamcılık hareketi. Akif bunların içinde İslamcılık hareketini temsil eden karakterlerden bir tanesi. İslamcılık hareketi deyince şöyle bir ufak ayrıntı açabiliriz. Dünyada o dönemde iki tane farklı İslamcılık ekolü var. Birisi Mısır ekolü, birisi Hint ekolü. Hint dediğimiz bölge sadece Hindistan'dan ibaret değil. İçine Bangladeş, Pakistan, Burma bölgeleri de giriyor. Bu bölgedeki insanların yaklaşımı, İslamcılık hareketine yaklaşımı biraz daha tasavvufi, daha mistik. Çünkü onlar tamamen sömürge altındalar. Mısır ekolü ise daha akılcı. Çünkü bunlar Batı'yla daha erken tanışmışlar. Sanayileşme sürecine bir şekilde şahit olmuşlar. Dolayısıyla onların yaklaşımı farklı. Yerli akımsa ikisinden de farklı. Şundan dolayı farklı. Burada biz özgürüz.
Akiflerin döneminde, Akiflerin 1908-1918 dönemi dediği Karakoç'un mütefekkir Akif dönemi Osmanlı'nın henüz yıkılmadığı bir dönem ve İslam aslında devlet olarak var. Ama İslam düşüncesi kurum bazlı değil, yaşantı bazlı. Dolayısıyla da burada yerli akımın oluşması için bir fikri zemine ihtiyaç var. Ve işte burada Sırat-ı Müstakim ve Sebil-i Reşat dergileri önemli bir menba. İki ekolün de eserlerini tercüme ediyor Akif. Sürekli burada yayınlanıyor. Hatta o dönemde Orta Asya bölgesinde, Türkistan dediğimiz bölgede yeni intibah deniyor. Namık Kemal'in de İntibah diye bir kitabı var. Uyanış demek. Uyanış hareketlerinin meydana geldiği dönem Türkçülük akımına destek veriyorlar. Türkçülük akımına destek verdikleri için Sırat-ı Müstakim dergisi Rusların baskısına rağmen kaçak yollarla Türkistan'a ulaştırılıyor. O bölgeden gelen Türkçü yazarlar İstanbul'a geldikleri zaman muhakkak Sırat-ı Müstakim'in yazıhanesinde Akif'i ziyaret ediyorlar. Din kısmı bununla alakalı. Dil kısmına gelecek olursak Akif'in Türkçe'ye, Arapçaya ve Farsçaya vukufiyeti var. Ve Ramazan'da Dursun Gürlek Hoca'nın bir sözünü bana hatırlatmıştın. Ona atıf yapalım hocaya. Dil olmadan din olmaz. Çünkü kitabımızı idrak edebilmemiz için bile bizim dile ihtiyacımız var. Dile ihtiyacımız olduğu için de Akif'in mukaddesatı, yani dine olan yönelimi için dilin vukufiyetinin, yani ona derinlemesine hakim olmanın daha kuvvetli olması gerekiyor. İşte orada din ve dil birleşiyor.
Dili tabii çok iyi kullanıyor Akif. Karakoç da şöyle ifade ediyor. Şiiri hayata, hayatı da şiire taşıyan bir şairdir diyor.
Evet.
Akif için. Ne demek istiyor aslında Karakoç bize burada? Yani Akif'in hangi yönünden bahsediyor?
Akif'in şiirinde zaman şimdiki zamandır. Yani Asım özeline bakmayacak olursak, Asım'da biraz daha farklı bir durum var. Zaman olarak şimdiki zamanı ve şimdiki zamanın problemini anlatır. Bak, Akif'in şiiri Batı'nın realizmini almıştır. Sadi gibi de Doğu'nun manzum eserlerinin, manzum hikayeciliğini almıştır. Naturalist bir yaklaşımı vardır ve ortaya bir şiir çıkar. Bu şiir her ne kadar aruzla yazılmış olursa olsun çok fazla sinematografik öğeyi taşır. Mesela Kartal Pendik bölgesinde bir düğün merasimine katıldığını anlatır şiirinde. Orada bize ödül olarak sunulan keçinin ne kadar zayıf olduğundan bahseder. Davulcunun ne kadar böyle sıska kaldığından bahseder. Kısmet giyenlerin ne kadar böyle eski ihtişamdan uzak olduğundan bahseder. Ama bunu anlatırken bize aslında eskinin ihtişamının altında bugünkü yaşanan sıkıntı, inkıraz diyorlar onlar, sıkıntıyı anlatmak ister. Dolayısıyla da sosyal doku, sosyal durum Akif'in şiirinde çok önemli bir unsur olduğu için onu sürekli bize flash görüntülerle verir ve sürekli bize der ki olan bu, olması gereken ne?
Geçmişi yüceltirken anı da tenkit mi ediyor yani?
Tabii nerede Ertuğrul gibi, Osman gibi, Orhan gibi babalar diyor mesela. Yani bir taraftan mesela anlatırken diyor ki mızrak gibi afakı deşen ormanlar. Yani bir ormandan aşağı bir ordunun akışını hayal ediyor. Ama şimdi bakıyor, şimdi hiçbir şey yok. Şimdi her tarafı diyor artık kargalar, akbabalar çınlatıyor diyor.
Bülbül kasidesi miydi?
Yok, bu Asım'ın içinde.
Asım'ın içerisindeydi. Abi Akif önceliği din olan bir insan ama baktığımız zaman farklı dünyalardan insanlarla da hemhal oluyor. Mesela Neyzen Tevfik.
Aa evet, güzel ayrıntı. Neyzen Tevfik, Mithat Cemal. Bunlar aslında dünya olarak Akif'ten biraz daha uzak insanlar. Daha tabiri caizse garpçı diyebileceğimiz insanlar. Ama mesela Neyzen Tevfik'te öyle bir münasebetleri var ki Neyzen kendisini 40 gün çıkmamak üzere bir odaya kapatıyor. Kimler kimler kapısına gidiyor, herkesi kovalıyor. Akif kulağından tutarak çıkarıyor. Veya bir keresinde Akif'i kırmış, Akif'in yazıhanesine gelmiş, böyle ayağına kapanmış. Ben senin köpeğinim, beni affet diye.
Biraz abi olarak mı görüyor?
Birazcık Akif'in dünyasındaki yaklaşım şöyle. İnsanlıkta eş, dinde kardeş. Dolayısıyla da dinine sövülmediği müddetçe Akif insana insan muamelesi yapıyor. Çünkü onu Allah yarattı. Yani yine aslında mukaddesata olan, dinine olan bağlılığından dolayı yaklaşımı böyle.
Eyvallah. Bir çay alalım istiyorsan.
Olur.
Ardından da Akif'in mücahitlik yönüne değinelim.
Güzel.
Abi çay baktım ama yeni demlemişler. Tazesinden verelim dediler.
Tamam.
Bekleyelim istersen.
Eyvallah.
Gelir inşallah. Şimdi Akif'in bir de mücahitlik yönü var. Baktığımız zaman Teşkilat-ı Mahsusa'da görev almış. Yani bugünün tabiriyle Milli İstihbarat Teşkilatı.
Evet.
Akif batıdan Necid çöllerine kadar gönüllü olarak devlet için, milleti için görev yapmış. Bunu biraz konuşabilir miyiz? Yani Teşkilat-ı Mahsusa'ya nasıl girmiş, neler yapmış?
Şimdi Teşkilat-ı Mahsusa'nın doğrudan bir elemanı mı onu net bilmiyoruz. Ama Teşkilat-ı Mahsusa Enver Paşa talimatıyla biz Berlin'e, oradan Viyana'ya dönüşte, daha sonra da Necid'e gittiğini biliyoruz. Akif tek başına gitmiyor Berlin'e. O dönemin meşhur şeyhlerinden Tunuslu Şeyh Salih Efendi de var. Yine aynı şekilde Ahmet Ağaoğlu gibi Türkçü yazarlar da var. Berlin'e gitmelerinin bir sebebi şu. Almanlarla müttefikiz ve düşman askerlerinin arasında sömürge bölgelerinden getirilmiş Müslüman esirler var. Onlar için yapılmış camileri görüyorlar. Onlara kötü bir muamele olmadığını görüyorlar. Sonra metinler yazılıyor. Savaş sırasında uçaklarla düşman saflarına atılması için. Aslında halife ordusuna karşı savaşıyorsunuzu söylemek için. Orada aslında bir propaganda unsuru için gönderiliyor. Yani burada soft power var. Müslümanla Müslümanların savaşması engellenmek istiyor ve karşı tarafın cephesinde bir zafiyete sebebiyet verilmesi isteniyor. Akif ve beraberinde ekip onun için gidiyor. Dönüşte Necid'e gidiyorlar. Necid'deki gidiş sebeplerinden bir tanesi şu. Orada İbn Rüşeyd Paşa var. Yani bugünkü Suud ailesi ve İbn Rüşeyd Paşa'nın ayrılıkçı harekete destek verip Araplar olarak Osmanlı'nın karşısında bir safta yer alması istenmiyor. Onlara para yardımında bulunuluyor. Osmanlı'nın yanında saf tutmaları isteniyor. Böylece de savaş sırasında cephelerin içinde başka cephelerin açılması engellenmesi isteniyor.
Necid'e Fahrettin Paşa ile birlikte mi gidiyorlardı?
Yok. Fahrettin Paşa o dönemde zaten Medine'deki oranın komutanı. Gittikleri ekibin içinde Kuşçubaşı Eşref var.
Eyvallah.
Zaten Kuşçubaşı Eşref'le alakalı orada şöyle bir hatıra var. Ona değinmiş olalım. Eşref Edip'in kitabında da vardı. Onlar dönerken bir istasyonda Çanakkale Zaferi'nin haberi geliyor. Bu haber alındığı zaman Akif'le de paylaşılıyor. Akif çöle doğru koşuyor, secdeye kapanıyor. İşte yani aslında incin top oynayan bir istasyon. Diyor ki hadi koyunlar keselim, kuzular keselim. Yani orada bir kutlama yapmak istiyor. Tabii öyle bir imkan yok. O kadar heyecana gelmiş ve orada şöyle bir dua ediyor. Ya Rabbi bu milletin destanını yazmadan bana ölmeyi nasip etme.
Eyvallah. Destandan önce tabii milli mücadele döneminde Yunanlıların merhum Osman Gazi'nin türbesine girip saygısızlık yaptığı, hakaret ettiği bir olay var ve bu olayın üzerine rast gelsin abi. Soysuz bir Yunanlı komutanı geliyor Osman Gazi'nin türbesine ve hadsizlikte bulunuyor, hakaret ediyor. Hadi diyor kalk da diyor bak milletine bak diyor.
Ve bunun üzerine hani Akif Milletin Destanı'nı yazmazdan evvel bir kaside yazıyor. Bülbül Kasidesi. Bülbül Kasidesi bizim için neler ifade ediyor? Akif Bülbül Kasidesi'nde bize neler anlatmak istiyor?
Bülbül Kasidesi her okuduğumuzda aslında yeniden bu milletin hangi süreçlerden geçtiğini bize hatırlatan bir şiir. Normalde edebiyatta, sadece Türk edebiyatında değil, bütün dünya edebiyatında bülbül aşkı simgeleyen metaforlardan bir tanesi. Doğunun simgeleri arasında ama hep aşkla özdeşleştirilmiş bir şey. Bülbül Kasidesi'nde anlatılmak istenen şey şu: millete zarar verilmiş, mukaddesatına el uzatılmış, ecdadına hakaret edilmiş ve bülbül feryat ediyor. Diyor ki senin bir feryat etmeye hakkın yok. Bir feryat edecek olan varsa o benim. Burada bohem hayatı yaşayan bir şair olmadığını da görüyoruz biz Akif'in. Başta konuştuğumuz o şiiri hayata, hayatı şiire taşıma unsurunu biz burada bir kere daha görüyoruz. Şöyle bir sözü var Akif'in. Diyor ki şiir için, sanat için çerezdir, süstür diyenler var. Ama bizim gibi aç çıplak milletler için sanat kesinlikle ve kesinlikle libas, kıyafet vazifesi görmek zorunda. Abim ellerine sağlık.
Sağ olsun abi.
Teşekkür ederiz.
En tazesinden geldi çaylar.
Burada da şuna tekrar değinebiliriz belki. Akif'e liseli çocuklar soruyorlar. Sanat sanat için midir? Sanat toplum için midir? Akif diyor ki sanat gaye içindir. Buradaki gaye millete faydalı olsun meselesi. Hasan Basri Çantay Akif'e diyor ki özellikle gece şiirini yazdıktan sonra, secde şiirini yazdıktan sonra Üstad diyor sen diyor sanki şiirdeki vaadini değiştirdin. O da diyor ki benim aslında vaadim hep buydu da ben cemiyete faydalı bir iş olsun istedim. Akif'in gayesi millete bir dert sahibi olup bu derdin farkına varıp o derdin çözümünü için gayret etmelerini hatırlatmak, öğretmek. Aslında Akif'i daha sonraki süreçte milli mücadelede özellikle manevi lider pozisyonuna taşıyan şeylerden bir tanesi bu.
Peki Asım'ın nesli?
Nesilmiş gerçek. Yese kapılıyor insan. Var mı ki bizi kurtaracak başka bir nesil diyor Köse İmam Asım kitabında. Çanakkale Şehitlerine diye bir şiir yok Akif'in. Çanakkale Şehitlerine diye bildiğimiz pasaj Asım şiirinin içinde bir kısım. Ama Asım kitabı yayınlandığı dönem bile o kısım özel olarak çerçeveye alınmış. Yani Akif'in özel olarak çalıştığı bir eserin en yüksek zirve olan noktası.
Biz şu masada okumuştuk.
Evet, beraber okumuştuk.
Asım'ın neslini birlikte.
Asım'a ne anlatılıyor? Asım kitabında Akif bize memleketin içinde bulunduğu sıkıntıyı anlatıyor. Asım'ın jenerasyonunun savaşta, Birinci Dünya Harbi'nde ne gibi cesaret gösterdikleri, ne gibi fedakarlıklar yaptığından bahsediyor. İki ana karakterimiz var. Bir tanesi Köse İmam, bir tanesi Hocazade. Hocazade Akif oluyor. Köse İmam da Akif'in babasının talebesi. İkisi de aynı eğitimden geçmiş insanlar. Yani yaşıtlar değil, Köse İmam daha yaşlı.
Yaşıtlar yani Asım.
Köse İmam çok fazla böyle karamsar. Çünkü bakıyor ahval çok kötü.
Ne olacak bu gençliğin hali?
Ne olacak bu gençliğin hali, ne olacak bu memleketin hali? Bir akşam Köse İmam'ın evinde Hocazade ziyarete geliyor ve Hocazade ile ikisinin arasındaki konuşmadan ibaret. Bilmem kaç sayfa.
Asım da Köse İmam'ın oğlu.
Oğlu. Asım isminde bir manevi oğlu var. Udi hatta kendisi. Ama o Asım bu Asım değil. Köse İmam bir hakikaten hayatında olan birisinden esinlenerek üretilmiş bir karakter ama aslında bir milletin içindeki karamsarlığa düşmüş ve ne olacak derdinde olan insanları çizdiği bir portre Köse İmam.
Asım o dönemin gençleri mi?
Asım o dönemin gençleri. Ne yapacaklar bunlar diyor.
Mesela biz Asım kitabında 50'li yaşlarına gelmiş başka bir gayrimüslim kadın için evindeki hanımını ihmal eden bir adamı da görüyoruz. Yani toplumsal bir yerden de bahsediyor. Toplumda baş vermiş olan sosyolojik bazı arızalardan da bahsediliyor. İnsanların birbirine adam kayırmasından bahsediliyor. Sonra arkasından jenerasyondan bahsediliyor. Orada savaş bahsi geliyor. Savaş bahsinde kay var mı ki başka bir nesil diyor. Arkasından savaştaki başarısından bahsediyor. Mesela şöyle bir şey söylüyor. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşinden hemen önce? Kıta kapmak, köşe kapmak değil artık bu oyun. Yani kıta kapmak diyor. Çok büyük bir tabir. Ki 3 kıtaya yayılmış devlette her tarafta cephe var ve Anadolu'daki insanlar bir bakıyorsun Yemen'de, bir bakıyorsun Galiçya'da, bir bakıyorsun Kafkaslar'da.
Bir bakıyorsun Trablusgarp'ta.
Dolayısıyla da bu gayretin sonunda Köse İmam artık yeter, ben bedbaht oldum, bu kadar anlattın artık bittim diyor. Arkasından bir Ramazan hikayesinden bahsediyor. Ramazan hikayesi şu: Ramazan'da oruçlular vapura binmişler. Köse İmam'ın burnuna burnuna üfleyerek sigara içen bir tane zibidi. Hoca niye hala hayvan gibi bağlanmalı oruca diyor. Orada Asım tabii mukaddesatına sövüyor.
Bir de mukaddesatına sövüyor yani.
Orada Asım onlara dalıyor. Dayak var. Arkasından araya asker giriyor ve sulh oluyor. Sonra arkasından Asım'la alakalı konuşma bittikten sonra Köse İmam'ın oğlu Asım'la Akif'in Hocazade'nin birebir konuşmasını görüyoruz. Orada diyor ki siz şimdi yarından tezi yok. Hemen garba gidin. İlmini alın. Dönün memleketi abad edin. Akif'ten önce bir yeni Müslüman nesil tasavvurunda bulunan bir münevverimiz, aydınımız yoktu. Akif'le Tevfik Fikret eser olarak birbirine çok benzeştirilen dönemin iki büyük şairi. Tevfik Fikret'in oğlu Haluk var. Haluk'un Defteri diye bir kitabı var. İngiltere'ye gönderiliyor. Orada tıp tahsili yapıp geri gelmesi isteniyor. Ama Haluk oradan papaz olarak geri dönüyor. Ama Asım'ın nesli savaşta büyük cesaret gösteriyor ve orada toplumun yeniden ayağa kalkacağı, onu ayağa kaldıracak nesil olarak tasavvur ediliyor.